Var mıdır? Abi kısa özet gibi bir bak.
Daha ben birkaç gün önce bir videoda şöyle bir cümle kurmuştum. Bakın önümüzdeki yılın kehanetini söylüyorum şu anda. Valve tüm skin ticaretinin kendi içinde dönmesi için birkaç güncelleme daha getirecek. Çünkü şimdiden bunu belli ettiler. Takas koruma sistemini yedi gün gibi absürt bir süreye yaymaları insanları üçüncü parti sitelerden uzaklaştırmak içindi. Bir de bu tablet sistemi geldi. Üzerine topluluk pazarını yenileyip güncellediler. Yani yavaş yavaş zemin hazırlıyorlar. Belli ki Valve burada dönen paradan daha fazla pay almak istiyor ve bunun için gelecekte de uğraşacak gibi görünüyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu kadar çabuk haklı çıkmayı ben de beklemiyordum. Ve şu an Steam adeta darphane gibi para basıyor. Ne oldu derseniz,
Oğlum çok büyük para bastılar bu arada. Çok büyük para kastılar. Öyle böyle değil bak. Öyle böyle değil.
yani artık hepiniz olayı biliyordur ama mağaradan yeni çıkan arkadaşlar için kısaca bir özetleyeyim. Artık beş tane kırmızı skin ile trade up yaparsan garanti bir şekilde bıçak ya da eldiven alabiliyorsun. Bu güncellemeyi gördüğüm anda iki buçuk üç dolara kırmızılar daha böyle pazarda duruyordu. Hemen attım parayı, hop, teşekkürler Steam. Teşekkürler Steam. Hem paramı aldı hem de bloka koydu. Bir de kayıtlı olan kart, yani yeni kart da değil ama ona rağmen koydu blokayı, acımadı. Gözümün önünde millet otuz dolar harcadığı trade up'lardan üç bin dolarlık bıçakları çıkartırken ben tam olarak böyleydim.
Baksana baba, baksana. Ama tabii ki de o bıçak da artık üç bin dolarlık bıçak olarak diye bakıyoruz biz hala alışkanlıktan ama o da düştü bin beş yüze.
Anam çıldıracağım ha. Cebinde paran mı var? Uyuyamıyorum.
Neyse. Olan oldu, kaçan kaçtı. Artık yapacak bir şey yok. Bununla birlikte bıçak fiyatları da inanılmaz derecede düştü bu arada.
Çakıldı ya.
Ancak bunlar gerçek fiyatları yansıtmıyor. Çünkü bu tamamen panik satışı. Başka hiçbir şey değil. Gerçek pazar fiyatları bundan tam yedi gün sonra belli olacak. Çünkü bu gece trade up ile alınan bıçakların takas banı yedi gün sonra kalkacak ve bu
Ama öyle bir şey de yok. Ben baktım. Ban da vermiyor. O bug'mış herhalde.
Bu bıçaklar o zaman pazara girecek. Tabii ki bu süreçte insanlar açmaya da devam edeceği için topluluk pazarının toparlanması ve fiyatların netleşmesi en az iki haftayı bulur gibime geliyor. Ama iki hafta sonra ne olacak bunu tam olarak söylemek mümkün değil. Ancak yüz dolara eldiven ve bıçak aldığımız günler geri geldi de diyebiliriz. Peki Valve para basıyor diyordun, o ne oldu dersen çok yerinde bir soru sormuş olursun. Ben de tam oraya geliyorum çünkü. Şu an yirmi üç Ekim saat öğlen bir, yani güncellemenin üzerinden yaklaşık on bir on iki saat kadar geçti. Sadece Anubis Legion'u görevde kullanılmış silahının bu on bir saatlik sürede kaç yüz bin dolarlık satışı olmuş olabilir? Tahmini olan var mı?
bir milyon dolar amına.
Ben söyleyeyim, beş yüz iki bin beş yüz yirmi yedi dolar. Peki Steam buradan ne kadar komisyon alıyor onu biliyor musun? Ben onu da söyleyeyim, altmış beş bin üç yüz yirmi sekiz dolar. Bak sadece on bir saatlik süre. Ve bak bu sadece görevde kullanılmış ait bir istatistik. Şimdi
Kaç tane item olduğunu, kaç tane şey olduğunu siz kendi kafaya... Adamlar bir anda parayı bastılar bak. Çok büyük para geldi adamlara.
gelelim Sadet'e. Benim bulabildiğim seksen farklı kırmızı nadirlikte skin var. E bunların farklı farklı aşınmışlıkları var. Fabrikadan yeni çıkmış, az aşınmış, görevde kullanılmış, savaş görmüş, eskimiş. Yani ne yapıyoruz? beş ile çarpıyoruz. Ne oldu skin sayısı? dört yüz. E bunların StatTrak versiyonları da var. Çarp iki ile sekiz yüz farklı skin yapar. Anlatabiliyor muyum? Yani ben az önce bu sekiz yüz farklı skin içerisinden yalnızca bir tanesini alıp bunun istatistiğini söyledim.
Ya e, basit hesap yap işte kanka ya. sekiz yüz tane olsa hadi beş yüz bin kar etmesin de, tamam mı? beş yüz bin kar etmesin de adam iki yüz bin dolar kar etsin. Bir, bir gecede ha. Bir gecede adamların cebine giren paraya bak. Bir gecede. Tık dedi girdi. Tık. Steam'in payı bu sadece ha. Yanlış yaptın. Yok lan, ne yanlış oğlum? Steam payı... Hayır arkadaşlar. Bir dakika durun. Siz bence şu an yanlış anladınız. Siz yanlış anladınız. Hayır. yetmiş beş K dedin. Nasıl ya?
Steam buradan ne kadar komisyon alıyor?
Ha dur, pardon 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 tamam.
Onu biliyor musun? Ben onu da söyleyeyim.
yetmiş beş bin. Ya yetmiş beş bin olmasın, elli bin olsun işte. sekiz yüz tane şey olsa çarpı elli bin dolar de. Güzel para kanka yine. Yine güzel para oğlum.
altmış beş bin üç yüz yirmi sekiz dolar. Bak sadece on bir saatlik süre. Ve bak bu sadece görevde kullanılmış ait bir istatistik. Şimdi gelelim Sadet'e. Benim bulabildiğim seksen farklı kırmızı nadirlikte skin var. E bunların farklı farklı aşınmışlıkları var. Fabrikadan yeni çıkmış, az aşınmış, görevde kullanılmış, savaş görmüş, eskimiş. Yani ne yapıyoruz? beş ile çarpıyoruz. Ne oldu skin sayısı? dört Yani ben az önce bu sekiz yüz farklı skin içerisinden yalnızca bir tanesini alıp bunun istatistiğini söyledim. on bir saatte altmış beş bin üç yüz yirmi sekiz dolar. Ve bunun gibi sekiz yüz farklı skin daha var. Şimdi bir adım daha geriye gidelim ve birazcık daha geniş bir perspektiften
Neden yetmiş beş bine çarpmıyorsun? Çünkü her skin aynı şekilde satılmıyor ve hepsi aynı şeyde değil. Yani mesela bir item'dan beş yüz tane satılmıştır. Birinden yüz tane, anladın mı? Ona göre bir elli bin dedim.
bakalım. Evet, kırmızılar değerleniyor. E ben de giderim o zaman bir tane pembe alırım. Kırmızıya yükseltirim, öyle kâra geçerim. He.
Pembe de artacak.
E o zaman mor alırım, pembeye yükseltirim.
O da artar.
Anlatabildim mi? Şu an muhtemelen tarihin en yoğun alım satımı yapılıyor Steam marketinde ve milyon dolarlık komisyonlar Steam'e gidiyor.
Tüm itemların parası artacak.
İşin öbür tarafından Valve neden böyle bir güncelleme getirdi derseniz bunun birçok sebebi var. Bir kısmını bu videoda zaten anlattım ama muhtemelen kasa açmayı daha mantıklı bir konuma getirmek için böyle bir karar almış olabilirler. Yani şu an kazandıkları milyon dolarların yanı sıra. Bu ne demek? Yani bir kasa açtın, kırmızı ya da pembe çıktı. Bakıyorsun fiyatı ne kadar? iki dolar.
O zaman bu ne demek? Kasaların fiyatları fırlayacak değil mi kardeşim? Amına kodumun kasalarının fiyatları bir ay sonra feci artacak o zaman. Artmama şansı yok ki. Yanlış mıyım? Yatırım tavsiyesi değildir. Şu an kimse kasaya odaklanmıyor. Herkes paraları tık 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 likidite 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 likidite. Fırlayamaz abi. Niye fırlayamasın ya? Kardeşim eskiden bir kasadan kar etme oranın, uyduruyorum, toplamda bir kasadan çıkan itemların ortalama değeri, uyduruyorum götümden, otuz dolarsa şu anda artık yetmiş dolar oldu. E bu ne demek? O zaman kasada para artmak zorunda ki o denge otursun. Yanlış mıyım?
Ulan diyorsun bunun bir üstü zaten bıçak, nasıl iki dolar üç dolar olabiliyor diyorsun. Bunun serzenişinde bulunmuşsundur. Ama artık kırmızı, pembe ve hatta mor eşyalar bile bizleri daha fazla mutlu edecek. İşte böyle. Kısaca Valve tek bir güncelleme ile hem kasa açmayı daha mantıklı hale
İ- iki bin tane kasam var. Anasını sikerim piyasanın. Baron olurum baron. <laughs>
getirdi. Yani insanlar artık daha fazla kasa açacak. Hem bıçak fiyatları düştüğü için özellikle takas siteleri biz ne yapacağız diye düşünüyor. Onlara da bir darbe vurmuş oldu. Tüm bunların yanında da şu an satışlardan milyon dolar kazanıyorlar. Gelecekte ne olur, daha neler görürüz orasını kesinlikle bilemiyorum ama korkarım bu gidişle Loba haklı çıkacak.
If you got skins, sell the skins, because Valve ain't doing anything good for you. They don't care about you. And in the next three years, I'm telling you, everything you're having now in C S is gonna drop by fifty percent when even the Gamba sponsors and the match fixing and the match betting sponsors leave. It's gonna be awful. Sell your skins, I'm serious. Trust me. Trust me on that. You'll see in three years. I was right about everything. C S, leader
Sikerim bak amına koyayım, gaza veriyorlar bizi oğlum.
Allah Allah. Çökecek mi ya? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Sat sat. Sat. E, satacağım. Ya bana da şu mantıksız geliyor. Ya kardeşim. Şu an zaten herkes hayvan gibi item satmıyor mu? Ya karambit zaten düşmüş bin iki yüz dolara ya. Daha ne kadar düşebilir ya? Kasaların fiyatı uçunca. Kasaların fiyatı uçunca.
Nature's corrupted and far far away.
Bilmiyorum. Ama o zaman şu an yani benim özetle anladığım şey şu arkadaşlar. Tüm item fiyatları doğal olarak zincirleme artacağı için, çünkü baktığın zaman harbiden kontratla da kırmızı item yapabiliyor adamlar. Tüm item fiyatları otomatik olarak artacağı için, tamam mı? Kasaların fiyatı ne oldu? Ne G G? Ne G G? Geldi mi? Yayın bir dondu. Baba baronlar müdahale ediyor. Baronlar müdahale ediyor. Baronlar müdahale ediyor. Büyük oyun. Fuck rraenee. Stop his fucking stream. Direkt müdahale geliyor. Çünkü burada ayıkıyor herkes. O zaman şimdi benim anladığım şu. Kardeşim. Tüm skin fiyatları şu an artıyor mu? Artıyor. Kardeşim kasa fiyatı bu kasa. Tamam mı? Bu kasa. Kasa fiyatı sabit. Hala artmamış. Yani benim anladığım yatırım tavsiyesi değildir. Ne olacak? Kasanın fiyatı üç güne, beş güne, on güne kasanın fiyatı artacak. Benim anladığım bu.
Hangi kasaları? Her kasanın fiyatı artmak zorunda. Çünkü şöyle düşün. Eskiden sen bir kasa açtığında mesela az önce M P dokuz çıktı ya. M P dokuz çıktı ya. Şimdi sen o M P dokuzu çıkardığın zaman ne kadara satıyordun? üç dolar, beş dolar. Şimdi ne oldu? on beş dolar, otuz dolar. Değil mi? E o zaman burada bu kasanın sabit kalması çok mantıksız geliyor bana. Ha mesela eldiven kasası kaç baba? Allah belasını versin onu. Kaç? Eldiven kasasından kaç? Eldiven kasası uyduruyorum on dolarsa düşer üç dolara. Çünkü eldivenin çok bir değeri kalmıyor. Ama bana şurada bir cevap verin. Şimdi bakın. Bana şurada cevap verin. Şu anda takastan alınan bıçaklar, yazarak konuşuyorum. Takastan alınan şu an elde edilen bıçaklar pazara girdi mi? Şu an pazarda mı? Yoksa bir hafta sonra mı pazarda? Bence girdi ya. Haftaya anasını sikecekler o zaman. O zaman arkadaşlar daha pazarda satışı yoksa, şu an panik satışları yapılıyorsa sadece, şu an sadece panik satışları yapılıyorsa bir hafta sonra o zaman bizim bu karambitler marambitler bin iki yüz dolarsa düşecek altı yüz dolara. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Haftaya kasa fiyatlarını izlerken sen.
Superficiel, ils ignorent tout du cœur, lui, c'était tout mon monde, et bien plus
İyi de karambit düşerken kim niye senin bin iki yüzlük karambitini alsın? Alınıyor. Çatır çatır şu an herkes alıyor. O kısım şöyle, eğer envanterinde olan skinler ile kontrat yaptıysan pazarda satılabilir gözüküyor. Steam pazarı ya. Ben size söylüyorum, satmıyorum amına koyayım. Satmıyorum lan. Sikerim anasını avradını. Küfür ettiğim için çok özür diliyorum. Sinirliyim biraz. Satmıyorum lan. Niye? Satmayacağım amına koyayım. Hadi. Satma amına. Satmayacağım. Hadi. Göreceğiz lan, satmıyorum. Satmıyorum baba, satmıyorum. Bakalım götümüze kaysın. Satma amına koyayım. beş tane P doksan'la ben senin bıçağını alıp satarım. Oğlum bak sikerim belanızı. Harbiden beş tane P doksan'la yapılıyor bu şu an ya. Biz demiştik olmasın. Vallahi kardeşim ben size söylüyorum. Bir hafta süremiz mi var? otuz Ekim'de görüşmek üzere. <clears throat> otuz Ekim'de görüşmek üzere. Tamam mı? otuz Ekim'de görüşeceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım göreceğiz. Klibini alın. <coughs> Evet. Bıçaklarımı satmıyorum. yedi gün sonra otuz Ekim günü görüşmek üzere. Şu anda bıçağın fiyatı bin iki yüz dolar. Bakalım. otuz Ekim'de göreceğiz. Bu klibi alın. otuz Ekim'de bu klibi bana atın. Atın abi. otuz Ekim'de bana bu klibi atın. İzleyeceğiz. Atacağım abi, at. At. At bakalım neler olacak. Envanterini gösterir misin? Envanteri bile gösteremiyoruz ki. Envanter bile gözükmüyor. Envanter bile gözükmüyor. Envanter. Boku yedik. Envanter gözükmüyor.
Abi bende sıkıntı yok. Allah Allah. Allah Allah. Oğlum bir saat önce yayından çıktım girdim yine aynı konu üzerinde konuşuyorsunuz. Kanka çünkü ciddi bir olay ya. Siz de hiçbir şeyi ciddiye almıyorsunuz ya. Ciddi bir olay olmuş. Az önce yabancı bir Steam envanteri iki yüz dolar ederken bu update sayesinde adamın envanteri üç buçuk milyon pound olmuş. Yalan ya, o biz hesapladık, yalan kanka. Yalan, inanmayın ya. Öyle bir şey imkansız ya. Oğlum altı yüz üç tane kırmızı item olsa. Ya çarp item'ın tanesi beş bin dolar olması lazım öyle bir şeyde. Yine etmiyor. beş bin dolarlık kırmızı item mı var? O üç milyon değil o ya. Onu bence sayfalar yanlış paylaşıyor. bin altı yüz üç. Ya kanka bin altı yüz üç olsun çarpı iki bin yap. Al. Kırmızı itemler iki bin dolar mı ediyor? O da etmez. Fotoğrafı var. İnanmayın. O başka bir para birimidir o zaman. O başka bir paradır kanka. altı yüz üç tane abi. İmkansız. C S güncellemesinden önce piyasa değeri iki yüz dolar olan kırmızı envantere sahip bir oyuncu bugün milyon dolarlık servete ulaştı. İmkansız. Bak envanter değeri bu olabilir ama hepsi kırmızı item değildir. Farklı bir şeyler vardır burada. Burada büyük kolpa dönüyor, inanmayın buna ya. altı yüz dokuz item nasıl üç milyon pound edebilir oğlum?
İnanmayın buna, inanmayın. Siz bana güvenin, inanmayın. Oğlum altı yüz dokuz tane bak, kırmızı item bıçaktan her türlü ucuz. altı yüz dokuz tane Doppler'ı olsun ya. Çarp bin dört yüz dolar da hadi. Yine etmez kanka, imkanı yok. Öyle bir para yok yani. Bu çok büyük kolpa. Götten atma bu. Götünden atmış. Götünden atmış atmış. Öyle böyle değil yani. Bayağı götünden atmış. Hadi oyunlara geçiyoruz. Tuvalete gidip geliyorum. Ondan sonra oyun vakti. Hemen bir V C gidip geliyorum. V C gidip geliyorum, ondan sonra oyun vakti. Ha o para birimi normal İngiliz pound'u falan değildi. Başka bir şeydir o yani. Bilmiyorum nedir de. Go. Hemen içeri gidip geliyorum. Asi para bida, asi para bida, asi para bida, asi para bida, asi para da bida. Haydi bakalım, herkese iyi seyirler diyorum. Şimdi bir dakika. Öp, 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 öp. Hazır mıyız? Bugün oyun günümüz öncelikle. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Güzel güzel, keyifli keyifli.